Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir parka geldik ve bu parkta karakterleri tanıtacağım.
Evet arkadaşlar, biz bugün farklı bir parka geldik.
Hayri var, Şirinler var, Yedi Cüceler var, Çınar Ağacı var, Nasrettin Hoca var, Elif'in düşleri var, Daltonlar var,
Bir de Elif'in düşleri var. Daltonlar var. Şimdi gezelim burayı bakalım. Burada bu hangi karakterdi Taha? Basri'ydi.
Basri.
Basri. Aa, burada da bir şey varmış. Bence burada Selin vardı. Selin'i sökmüşler.
Evet.
Değil mi Taha? Evet, burada kim var?
Burada Mert ve
Burada Mert ve Kamil var. Ve Selimhan var.
Kamil var. Şurada
Burada da bu kızın adı neydi?
Hale var.
Bu Hale. Evet. Hale var. Bu da Hayri.
Bu Hayri. Hayri.
En sevdiğin karakter değil mi Taha?
Hayri.
Burada Yumak var.
Yumak var. Burada da Akın var.
Burada da Akın var. Akın'la boyun aynı mı? Bir geç bakalım Taha.
Anne, onu böyle takmışlar için büyük oluyor ama normalde küçük.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
İyi bakalım. Aa Taha, şurada da bir karakter var. Ben onu pek bilmiyorum. Dur, burada Rüstem var.
Şu mu? Saadettin Usta.
Saadettin Usta ne yapıyor? Araba mı tamir ediyor?
Hayır, bisiklet tamir ediyor.
Boynu bükük kalmış Saadettin Usta'nın. <laughs> Giriş bu şekilde arkadaşlar. Şimdi o en sevdiğim yer.
Ana, Dalton kardeşler.
Burada ne var Taha? Daltonlar var, Red Kit var. Daltonlara bak.
Anne kaldım burada.
Hapisteler. Taha çık, kurtaracağım oğlum seni buradan.
Anne kaldım.
Selimhan da girdi şu an.
Ben bunun arasına çıkalım.
Selimhan.
Anne nasıl çıkacağım?
Hapishaneye girdiniz oğlum. Gelip kurtaracağım şimdi. Ama bu hapishanenin kapısı açık.
Evet.
<laughs> Selimhan, üstüne mi tırmanıyorsun oğlum?
Ona.
Ay çok güzel arkadaşlar bu karakterler. Rengarenk bu ortam. Değil mi Taha? Çok sevdik biz burayı.
Çekilsene ismini.
Selimhan nasıl çıktın oraya oğlum?
Geldim işte. Daltonlar burada kaçmaya çalışıyor ve buradaki polis de kapatıyor burayı.
Ay Selimhan. Evet. Evet. Onları kim yakalıyordu? Red Kit mi yakalıyordu? Bu Red Kit.
Red Kit. Red Kit abi.
Bu da atı. Şurada da bir tane baykuş var Taha. Evet. Selimhan orada kaldın oğlum. Anneciğim orada kaldı. <laughs> Selimhan. Geri nasıl ineceksin acaba?
Anne. Bunun adı Düldül. Düldül.
Düldül mü onun adı? Vay Taha. Selimhan da orada kaldı. Şimdi başka neler var?
Aa, yedi cücelerin oraya gidelim mi?
Ne oldu Selimhan?
Anne ben sana ıslattım.
Evet, çamur olmuş annem, üstün kirlenmesin, dikkat et. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Aa, burada da köpekleri var. Bakın.
Evet.
Dalton kardeşler.
Aa, Çınar Ağacı var.
Hırsızlık mı yapıyordu Dalton kardeşler?
Evet. Onlar hırsızlık yapıyor ve Red Kit de onu yakalıyor.
Köpeğin ismi de Rintintin Taha. Bak Rintintin, Düldül, Dalton kardeşler. Peki bunun adı neydi ya? Akbaba.
Akbaba.
Akbaba bu da. Burada da böyle bonibon gibi basamaklar var.
Evet.
Burada da masal ağacı var.
Ama konuşmuyor bu.
Konuşmuyor mu? Bir bak bakalım.
Diğer parkta konuşuyordu bu.
Seliman.
Konuşmuyor. Şirinler var.
Aa!
Yedi cüceler var.
Pamuk Prenses ve yedi cüceler var.
Hı hı.
Gidip bakalım hadi. Burada da yedi cüceler var.
Yedi cüceler bunu evine aldı.
Gerçekten 7 taneler mi? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Aa, Pamuk Prenses'i biraz çirkin yapmışlar ya.
Yo.
<laughs> Bence biraz çirkin olmuş Taha.
Anne.
Normalde daha güzel Pamuk Prenses. Bunun biraz gözleri falan bir değişik olmuş.
Aa, bak Nasrettin Hoca.
Evet, orada da Nasrettin Hoca gölü mayalıyor.
Gölmayı tutar mı ya?
Burada da şirinler var.
Evet. Anne bak.
Selimhan, Pamuk Prenses'in üstüne çıktın. Dikkat et oğlum. Gözlerini mi temizliyorsun?
Evet.
<laughs> Elini yüzünü yıkıyorsun.
Elimin yüzünü yıkıyor.
Ay çok komiksin.
Anne şimdi Elif'in düşerini oraya gidelim.
Taha baksana bir. Buradaki 7 cücelerden en zayıfı hangisi sence?
Şu.
Peki en şişkosu hangisi?
Şu.
Değil mi? Benim de o dikkatimi çekti. Peki en sevimlisi sence hangisi?
Şu ya.
Bunu mu çok sevdin? Ama bunun uykusu gelmiş gibi baksana. Ağzı açık kalmış.
Aa anne bu.
Bu çok sevimli. Bak çok güzel gülümsüyor.
Ben bunun üstüne çıkarım.
Çık bakalım nasıl çıkıyorsun hop. Seliman sen de onun üstüne çık. Çıkabiliyor musun? Çık bakalım.
Ah. Oh be.
<laughs>
Rahatladım vallahi üstüne çıkınca.
Seliman sence en şirin olan hangisi? En tatlı olan?
Su, su, su.
Sen de mi bunu beğendin? Bak bu da çok tatlı. Bu da çok şirin. Sanki bu biraz neneye benziyor gibi. <laughs> Nene gibi değil mi bu?
Nene, anne gerçekten nene bu ya.
Bu sanki böyle kadın gibi.
Hı.
Bunlar böyle erkek gibi ama bu şekilde. Şimdi gel şirinlere bakalım.
Ama
Şirinler. Seliman sen şirinleri biliyor musun?
ben biliyorum, izliyorum ve çok güzel.
Evet. Hangi şirini bakalım bilecek misiniz? Şirinleri tanıtıyoruz. Bir sürü şirin var. Bakalım bilebilecek misiniz şirinleri? Şimdi şirinlere doğru gidiyoruz.
Şirin baba, bu uykucu,
Bu Şirin Baba. Bu uykucu Şirin.
bu usta şirin, bu huysuz şirin, bu şey mi ya, usta şirin, aa aşçı şirin.
Selim Taha bak bu. Huysuz Şirin. Usta Şirin, evet. Aşçı Şirin bu da. Bak elinde de tatlısı var. Seliman. <laughs> Hayır öyle yapmıyoruz.
Aa anne Gargamel.
Seliman senin favori... Aa Şirine'yi unuttuk.
Ana şirine.
Bak. Şirine burada. Postacı Şirin de burada.
Anne Gargamel.
Evet, bu da Gargamel. En kötü karakter bu.
Anne bu turuncu gözüküyordu, şimdi siyah.
Gargamel'in ayaklarına bakın. Bu evet çizgi filmde turuncu, burada niye siyah yapmışlar? Bunun adı neydi ya?
Azman.
Azman. Evet. Gargamel'i ama iyi yapmışlar. Baksana <laughs> tipine. Ay çok sevimsiz. Ah Gargamel. Şirinlere neler çektirdi Taha.
Gargamel. Hep yakalıyor şirinleri.
Evet. Şimdi peki nereye doğru gidiyoruz?
Elif'in düşlerine.
Elif'in düşleri neredeydi?
İleride.
Hadi gidelim şimdi Elif'in düşlerine doğru.
Aa, orada bir zıp zıp bile var.
Tamam, zıp zıpa da bakarız. Hadi gidelim. Elif'in düşleri hangi kanalda yayınlanıyor?
TRT Çocuk.
TRT'de. Ben hiç izlemedim onu Taha.
TRT Çocuk'ta yayınlanıyor, çok güzel.
Eski bir çizgi film mi?
Yeni yeni.
Seliman. Seliman filin burnundan kayıyor şimdi. Kay bakalım hop. Seliman, Elif'in düşlerine gidiyoruz şimdi. Hadi götür bizi Elif'in düşlerine.
Elif'in düşlerine gideceğiz.
Koş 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 koş.
Orada acı biber var işte. Bal kabakları var. Bir sürü şey var.
Aa, bakalım bakalım. Hadi merak ettim Elif'in düşlerini.
Aa anne, ilk önce şey yapabilir miyim?
Tamam, biraz zıp zıp da zıplayın ama boşluk var mı? Var. Heh. Burada zıplayın bakalım. Zıpla Seliman. Hop dikkat. Aha da zıplıyor.
Aa gel gel. Buna gel.
Nerede? Yok, o dolu. Aa, Elif'in düşlerini gördüm.
Aa, aa.
Hadi gidelim Elif'in düşlerine doğru. Seliman biz gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım.
Aa, Elif'in düşleri. Elif burada bizi bekliyor.
Hadi gidelim bakalım. Elif'in düşlerine geldik.
Aa, bu elma, bu acı biber, bu soğan.
İşte Elif. Dur bir dakika. Tamam, çok hızlı gidiyorsun. Bir dakika bu.
Elma, bu acı biber.
Hayır, bu domates değil mi ya?
Hayır, elma bu.
Hayır, bu domates. Bu elma bak. Bu elma.
Hayır, bu domates.
Bu soğan.
Bu acı biber.
Bu acı biber. Bu Elif.
Bu muz. Bu bal kabağı.
Bu da bal kabağı.
Bu da Elif.
Hayır, bence bu elma.
Hayır, bu elma değil.
Bence bu elma. Domates şuradaki olan.
Galiba bu elma, evet ya, doğru.
Bu elma çünkü domatesin yeşil bir çiçeği var.
<laughs>
Kaşınıyorum ya. Hadi bakalım bir daha dur. İşte bu domates bence.
Domates. Domates, biber, patlıcan.
Aynen, bu domates. <laughs> Bak domatesle biberi yan yana koymuşlar. Domates, biber, soğan, elma. Ay pardon, muz, elma ve kabak da burada işte.
Patlıcan yok ama.
Burada da mantardan masa ve sandalyeler var.
Bal kabağı.
Anne bunu eski parktaki gibi yapmışlar.
Çok güzel yapmışlar. Evet, bizim daha önce gezdiğimiz bir park vardı arkadaşlar. Önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Orayla aynı ama buranın oyuncakları daha fazla.
Şimdi anne şuradaki park da var, çok güzel. Oradan kayıyorsun işte. Zıp zıp var.
Hadi gidelim o zaman oraya.
Hadi. Çok güzel orası.
Bakalım, hadi bakalım. Orada da böyle çok güzel bir tahterevalli var değil mi Taha?
Evet.
Ondan biz oynadık, çok eğlendik. Bir de burada arkadaşlar Atatürk'ün evi var.
Bir de Atatürk'ün evi çok güzel anne.
Evet, bunu da gezeriz.
Gezeriz. Evet.
Evet, bunu da gezelim. Birazdan bunu da gezeriz.
Ama anne
Ayrı bir videoda onu da göstereceğiz. Değil mi Taha?
evet ama videoda yasak. Sadece fotoğraf çekebiliyoruz.
Ha, video çekmek yasak mıymış?
Hı hı.
Tüh ya.
Anne gel. Şuradan.
Neyse o zaman. Buradan çıkıyor. Ha, buradan mı çıkıyoruz? Tamam, hadi buradan çıkalım. Selimhan sen neredesin? Gel gel. Tahterevalliye bineceksiniz abinle. Hadi çıkalım şimdi, gidelim oraya doğru. Evet, geldik tahterevalliye ama dolu, birazcık bekleyeceğiz Taha.
Evet.
Ondan sonra çocuklar kalktıktan sonra Selimhan'la birlikte binecekler.
Hemen kapalım.
Hadi bekleyelim bakalım birazcık. Doluyken gel şuna binin.
Ana evet.
Hadi buna binin bakalım hızlı hızlı. Selimhan hadi. Bakalım nasıl sallanıyorsunuz. Sallanın bakalım hadi. Başla. Başla, ileri geri. İleri geri. <laughs> Hadi 1, 2, 3. Hadi yap. Hızlı ama hıp hızlı olması lazım.
Aa anne bitti.
Bitti mi? Hadi bence o dolmadan hemen kapmamız lazım.
Şimdi
Hadi kapalım. Ben kapıyorum, siz de inin. Hadi hadi hadi. Kapıyorum şimdi ben. Selimhan'la Taha binecekler. Bu tahterevaliden her yerde yok arkadaşlar. Çok zevkli.
evet.
Dönme dolap gibi, bin bakalım.
Seyman ilk bu.
Tamam, Selimhan buraya geçti. Taha buraya geçti. Hop.
Seyman dur.
Taha zıplayarak bin annem. Bir. Dur yardım edeyim ben. 1, 2, 3. Hop. <laughs> Dön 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 dön. Çok zevkli bence. Selimhan uçuyorsun. Hop, ben de geliyorum. <laughs> Dönme dolaba geliyorum. Hop, hızlı gidiyorlar şu anda. Çok zevkli ya. Bu park çok güzel arkadaşlar. Daha önce buraya gelen var mı?
Arkadaşlar
Varsa yorumlarda yazın.
yeni videolarda görüşürüz. Ve kanalımıza ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Taha ile Selim bugün bu boks aletine vuracaklar.
Evet.
Ve bakacağız kaç skor yapacaklar. Kim kimi yenecek onu göreceğiz. Önce kim denemek istiyor?
Ben.
Önce Selimhan denesin ama sonra abin deneyecek, tamam mı?
Seyman ben.
Ama mızıkçılık yok Selimhan. Kaybedersen ağlamayacaksın.
Anne.
Tamam oğlum. Şimdi başlayalım. Parayı nereden sokuyoruz?
Şurada.
Buradan parayı sokuyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar kim yenecek? Ah, kaptı hemen parayı gitti. Selimhan paramız. Evet. Şimdi nasıl düşecek Taha bu alet?
Onu vuracağız. O düştü.
İndi. Dur bekle. Gücünü topla, bekle bir. Selimhan gücünü topla. Başla deyince başla. Bir. <laughs> Selimhan atamadı. Dur dur Selimhan, olmadı. Dur. Beraber. 1, 2, 3.
Anne ben vuramıyorum.
Boyu yetişmiyor. Tamam abiyle. Dur dur. Hakkın gider, öyle yapma. <gasps> 1, 2, 3. Aferin. Kaç oldu? 2960. Selimhan beraber. Beraber yapıyoruz. Tamam, sonra abin tek yapacak ama. 1, 2, 3. Başla. Oo.
Nasıl?
Oo, bakalım. Selimhan 2960 yapmışız. Tamam, çok iyi bir sayı değil mi? Ha, çok iyi bir sayı. Çak. <laughs> Şimdi sıra Taha'da. Taha, paran var mı?
Bir şey gördüm.
5 liramız var mı Taha?
Anne orada bir şey gördüm. Anne orada bir şey buldum.
Ne oldu Selimhan? Ay! Yerde değişik bir böcek gördük arkadaşlar. Bu ne ya? Çok değişik. Kara bir tane böcek Selimhan. Neyse bırakalım, kendi doğasında kalsın. Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Taha'da sıra. Şimdi bir dakika parayı çıkaralım Taha. Al bakalım, buradan 5 TL çıkar. Bakalım arkadaşlar. Selimhan kaç yaptı anlamadım ben ya.
2090.
Boşu boşuna yaptık. Dur bir dakika. 5 TL çıkarıyoruz şimdi. Bu 10. 10 olmaz. Dur. 5 TL bulalım biz bir.
5 buldum anne.
5 bulduk. Tamam. Şimdi bekle. Selimhan bekle. Sıra abinde. Taha tak bakalım. Kaptı mı? Taha öyle değil annem. Düz koyacaksın.
Düz, düz. Ay düz.
Hop. Gitti para.
Yuttu.
Gitti paramız.
Şimdi açalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım Taha kaç yapacak?
Kanka at.
Evet. Taha gücünü topluyor. Selimhan sakın. Hayır, hayır, hayır. Selimhan. Hayır ya. Mızıkçılık yapmak yok dedik sana. Çekil. 1, 2, 3 başla. 175 yaptın Taha.
Vallahi çok iyi.
Çok mu iyi? Bakalım bir dakika. Selimhan kaç yapmıştı ona bir bakalım. Kazananı açıklayacağım şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar görüntüleri inceledik ve Selimhan 0 yapmış. <laughs> Ama Taha 170'lerde yaptı. Selimhan maalesef kazanan abin oldu.
Anne yapmak istiyorum.
Tamam tamam tamam. Gücünü topla, bir dahakine daha iyi oynarız. Eyvah, Selimhan sinirlendi. Arkadaşlar, Selimhan'ın morali bozuldu. İlkinde başaramadığı için ona bir hak daha veriyorum. Al bakalım bu parayı. Bu sefer daha güçlü bir şekilde vuracaksın. Tamam mı Selimhan? Hadi Selimhan. Hadi hadi.
Bana.
Al bakalım. Hadi tak parayı.
Şimdi Süleyman. Ben harcamayacağım bana.
Harcamayacak mısın? Nasıl vuracaksın o zaman?
Çek seni birlikte bir vuralım atalım.
Abinle beraber yapmak ister misin bu sefer?
Evet.
Ha? Bakalım üçüncü yapışında kaç puan alacaksın?
295.
Hadi.
At.
Abisi ama Selimhan başla deyince, tamam mı?
Ben atayım mı?
Heh. Hadi tak bakalım parayı. Koyamadı. Bir dakika, öbür taraftan koy. Dur, ben yardımcı olayım size. Şöyle. Ay, gitti.
Süleyman kafanı çek çek.
<laughs> Kafana dikkat et. Geri dur. Geri dur. Hı.
Thank you dedi, şimdi atacak.
Çünkü bir anda vuruyor, kafanıza gelir sonra. Hop.
Oh! Şimdi Süleyman gel gel gel.
Geldi. 1, 2, 3. Geriden koşun.
Süleyman gel gel gel.
Abiyle beraber Taha.
Şimdi
1, 2, 3. Ay ya olmadı. <laughs> 1, 2, 3. Hop, çok iyi. Ha, bu sefer 569.
569.
İlki 170'lerdeydi. Selimhan, bu sefer çok iyi yaptınız. Bravo size. Hadi gidelim.
Çok iyi.
Bir dahakine daha güçlü istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
Bir dahakine 999 yapacağız. Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.